Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soner, bugün sizlerle STC Run oynuyoruz. Daha çok böyle değişik oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Hemen şöyle arkadaşlar göstereyim. Dün depoyu fullledim. Oye. İstediğim her şeyi alabiliyorum. Her neyse direkt ben geçelim oyuna. Daha yeni 50 defa çektim. Video kapanmış kendi kendine. Veya başlatmamışım videoyu. Kendi kendime konuştum daha yeni ya. Şu an ne diyebilirsiniz biliyorum. Diyeceğiniz şeyi aklımda geçiriyorum. Arkadaşlar şu aşağıdaki BNM var. BNM yazılarında bir sürü işaret var. B'ye basınca füze işte. Hemen göstereyim. Oye. Böyle bir şey. Ama o kadar uçmuyor normalde. Onu ilerleyen zamanlarda göstereyim. N'ye basınca görünüm oluyor. M'ye basınca etraftaki şeyi patlatıyor. Siz de alırsanız Space'e basınca 200 lira, Space'e basarsanız şey geliyor. Pompalı. Pompalıyı ama alıyorsunuz o dosyadan. Her neyse hemen başlat. Abi şu an birazcık hızlanmaya başladı. O en sevdiğim. Arkadaki şey de değişik. Evet şu an hızlanmıştık ki. Hayatımız sona erdi. Ne yapıyorsun oğlum? Adam öldü, dans ediyor. Karıyla oynuyor. Oo bakın üstünde karı ya. Biz de ona karı diyoruz. Bakın arkadaşlar işte bu kadar aslında. Daha fazla da olabilir, bilmiyorum valla. İlerleyen zamanlarda yine gösteririm. Şu an karaya bastık. Oo yeah. Arkadaşlar öldük. Sen bir salaksın. Niye ölüyorsun lan mal? Bir deri bir kemiksin zaten. Heh. Allah'ım arkadaşlar bak bir daha tekrarlıyorum. Altınlar çok önemli. Altın olmazsa benim hayatım olmaz. STC Run olmaz ya. Bildin mi? STC Run olmaz benim için. Artık oyunu bırakırım. Oy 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 falan. Arkadaşlar yorumda belirtirseniz sevinirim. GTA 5 videolarımı beğeniyorsanız beğenin yani. Beğenmiyorsanız da yine beğenmeyin. Ama ben bir arkadaştan şikayet aldım. Videolarımı izlerken ben şey diyormuşum. <coughs> Yapıyormuşum. Neden yapıyormuşum hiç bilmiyorum. Devam edelim. Ve geberdim. Ben daha yeni ölmüştüm müydüm? Arkadaşlar şimdi biraz kasmaya başladı. Biliyorum. Neye kasıyorlar ya. Şu an hayvan gibi şey olur ya. Hemen hemen devam edelim. Bakın arkadaşlar size bir espri yaparım. Ölürsünüz. Şu an videoyu kapatır gidersiniz. Ama gitmeyin. İzleyin. Bakın şimdi. Karıya bastım. <laughs> Sen benden nefret ediyorsunuz biliyorum. Oy. Allah'ım.
Gel de küfür etme Soner. Videoda küfür etmeyeceğim diyeydim. Ama amına koyarım böyle işi. Lan! Allah! Değil mi? Ben küfür etmeyeyim de kim etsin yani? Ne? Ne? Bu ne? Ondan sonra arkadaşlar kendimiz bir şey yapacağız Stratejik Run'da. Kendimiz tasarlarız, birazcık da kendimiz oynarız ama bayağı uzun olacak. Bölük bölük gelir yani, biliyorsunuz yani her zamanki halimiz yani, biliyorsunuz yani. Ne diyorum lan ben? Al işte boka gitti, her şey boka gitti ya. Boka gitti, bildiğimiz boka gitti. Daha yeni ki füze boka gitti abi. Al bildiğimiz bok. Bok lan bu. Bildiğimiz bok. Daha yeni boka oturduk. Fark ettiniz zaten siz de. Değil mi? Havada adam sayı aldı ya. Sekte. Oo, 21. level arkadaşlar. Efsaneyiz. Ve son bir kere daha oynayalım. Ve videoyu şey yapalım. Aa! Son bir kere. <laughs> Son bir kere daha oynayalım. Ondan sonra kendimiz yapıp oynayalım. Ama bu sefer bayağı uzun olsun. Bayağı. En az yarım saat uğraşacağım arkadaşlar. Hiç şaka yapmıyorum. Yarım saat. Ve birazcık kasıyor olabilir biliyorum. GTA 5 videom acayip kasmış arkadaşlar. Biliyorum, özür dilerim ondan dolayı da. Bu videoda bu saat kaç şimdi? Saat 3:19 geçiyor. Bu da size 5'i 19 gibi veya 5-6 gibi akşam gelecek. Arkadaşlar vloglarım ve şeylerim akşam geliyor, oyun videolarım. Vloglarım bazen sabah geliyor olabilir ama her neyse. Son bir kere oynayacaktık ve son bir kere daha oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar artık. Ama onda altını vermiyorum. Evet, kapatalım. Şakaydı. Şimdi şey yapımıza geçelim arkadaşlar. Hemen çıkalım. Kuru kafa, kuru kafa. Ben şu bak soner eken yazıyor. Level 21, 2, 2, 202 bilmem ne falan yazıyor. Onun arkasındaki şeyi ben parayla aldım ya. Sonra hemen şeye geçelim arkadaşlar. İthalat, mithalat. Hayır. Kendim yapacağım bu sefer. Şimdi arkadaşlar en başta şey yapalım. Hayır. Evet. Bununla yapalım. Şu kulenin oraya. Şundan. Lan. Dur şöyle yapak da. Şundan. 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 Oo, çok güzel oldu. Evet. Şu an niye böyle bir bok yaptım hiç bilmiyorum. Evet. Şu an hayvan gibi koyuyor.
Şöyle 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 yaparak da hemen oyuna direktmen zıplayarak falan başlarız. Oya arkadaşlar birazcık konuşmayabilirim. Neden diye sorarsanız siz bilirsiniz. Şöyle. Aa, yanlış yere yapıyoruz. Bu oturur ya. Çarpar oraya. Şöyle gelsin. Heh. Şuraya birkaç tane. Bir tane daha. Geçirek. Ondan sonra ilerleyek şöyle. Şuraya şundan şundan. Bir de şuraya şundan. Geçmez. Bukta kalır ya. Heh, şundan. Yok geçer ya. Geçer lan. Heh, şundan. Bunu Run'da görmüştüm zaten. Stitch Run'da. Bu da böyle. Ondan sonra birazcık şöyle gidelim. Birazcık ateşli böcekli olsun değil mi ya? Aynen aynen. Şöyle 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 şöyle. Ondan sonra şurayı şey yapak. Cam kırmayı çok seviyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. Birazcık sıkıcı geçiyor olabilir ve biz videoyu kapatalım. Selam arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Ve hiç yarım saat uğraşmadım arkadaşlar. Uğraşılacak bir durum değil. Yemin ederim size çok kötü bir şey. Ve ilerleyelim hadi. 3, 2, 1. Müzik yok. Ve zıpladık, tamam. Ve şuradan şöyle yaparak ve geberme. İlk gebermeyi yaptık. Hadi bir daha gidelim. Yarım saat uğraşacağım ve 5 dakika oynayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Evet ve en sevdiğim an. İşte bundan bahsediyordum. İşte arkadaşlar böyleydi. Ve geri gidelim. Oyunumuza devam edelim. Ve devam etmeden önce şöyle yapalım. Şuradan birkaç tane para çekek ya. Allah Allahümme salli. Hadi kupon. 5, 200 liram, 202 liramız var. Hadi. Ne gelecek bakalım. Süper slot mu? Allah belanı versin. Oo, 5 lira geldi. Tamamdır. Çevir anam. Nasıl 202 liradan 5 lira eklediğimizde böyle kalıyor ya? Ya! Hadi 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 hadi. Bana ne? Bugün sırf sizin için yapacağım hadi. Bunu bugün sırf sizin için hadi. Oley! Hadi 25 liralık sizin için. Bana ne? 25 lira, 25 lira, 5 lira. Yemiyor yani, biliyorsunuz değil mi?
Hadi. Oley, 5 lira 5 lira 5 lira 5 lira 5 lira. Neyse arkadaşlar, şu videoya devam edelim diyor. Ben ne videosu diyorum ya. Hadi şuradan bir şey oynayalım arkadaşlar. Bir de buradan. Evet. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Arkadaşlar bunu adam yapmış. Beğenmedim lan. Hiç beğenmedim. Dislike'ı da öyle basarım sana. Hemen şuradan birkaç tane daha şey yapalım. Böyle çok oynanılan, çok sevilen. Ha, bu çok sevilmiş. Hadi bakalım. City Room'dan iyidir inşallah. Kendi yaptıklarından. Ha, böyle gidiyor falan. Ondan sonra geberiyor. Hadi. Play. Hadi bir daha. Hadi şöyle gidiyoruz. Şöyle yapalım. Şuradan zıplıyoruz. İki defa. Tamam. Şuradan da şöyle yapıyoruz. Ve Allah, gebermedik. Aa, çok güzel oldu. Vallahi gebermedik. Evet. Bitti. Sizce güzel miydi? Arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdaki yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorum yerlerinde. Neyse hadi biz bir kere daha oynayalım. Arkadaşlar ezan okunuyor. Çok güzel bir şey. Hadi biz ses gelmesin diye. Size ses geliyorsa çok güzeldi yani. Allah'ım inşallah bak inşallah Baturay'ın şey gibi, neden Ege Baturay'ın videosu gibi olmaz. Hani burada ezan okunuyor ya. Şey demiş. Lan burada ezan okunuyor, küfür etmesene demiş ya. Lan ezan okunuyor, küfür etmesene demiş ya. Onun işe dönmez inşallah ya mallar. Ne diyorsunuz oğlum siz ya? O çocuk kimse, yakalayın onu. Onu vurun. Alın onu. Onu dünyadan def edin. Sen neysin ya? Allah Allah. Arkadaşlar bir bölüm şey yaptım. Bir level daha atladım. Öyle işte. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir sesi de açalım. Fail. Niye bir an sessizlik bastı ya? Şimdi devam edelim. Videomuz da zaten şey olmuş. 11 dakika olmuş. Çok güzel. Mis. Ah. Ah. Efsaneyiz. Ve bu oyun neden kasmaya başladı? Adamın kafaya bak. Yeah. Yeah bitch. Yeah bitch. Come boy. Ama na boy. Fuck that boy. Yeah bitch. Adamla kopuyoruz şu anda. Hemen B'ye basalım. Nerede dur? Ananı. Oo, istesem yemin ederim geçemem oradan. Oy oy oy. Abi.
Uykum geldi. Stratejik Run benim için bir yaşam tarzı bebeğim. Ve kasma ağzına sıçarım. Ne? Oh, oh. Geberecektim yoksa arkadaşlar. Şuna basalım. Alamadım. Hemen şu yukarıya çıkalım arkadaşlar. <gasps> Çıkmadı. Soner çıldırdı. Evet. XP'lerin ağzına sıçıyor ve sıçtı. Neyse arkadaşlar, biz de videomuzu buradan kapatalım. Daha çok böyle stratejik run istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek abone olabilirsiniz. Yorumlarda oynat istediğiniz oyunları belirtebilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye.